Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yumuşacık pastane poğaçası tarifim var. Ben peynirli hazırladım arkadaşlar. İsterseniz kıymalı, patatesli de hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Poğaçamızın hemen yapımına geçelim. Öncelikle hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamuru için karıştırma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker. Malzemelerimi karıştırma kabımın içerisine aldım. Mayam ve şekerim eriyinceye kadar iyice karıştırıyorum. bir su bardağı sıvı yağ, İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. iki adet yumurta akımı içerisine ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Tekrar iyice karıştırıyorum. bir tatlı kaşığı dolusu tuz ve ilk etapta üç su bardağı kadar unumu içerisine ekliyorum. Çırpıcım ile iyice karıştırıyorum. Unumu tekrar ekliyorum içerisine. Yavaş yavaş ekleyelim arkadaşlar. Bu şekilde hamurunuzun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Hamurumu içerisine ekledikten sonra hamurum katılaştığı için artık yoğurmaya başlıyorum. Bu şekilde yoğurarak ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur yapalım. Hamuru yoğurmak çok önemli. İyice yoğurmamız gerekiyor.
Hamurumu iyice yoğurdum. Daha sonra üzerini streç film ile kapatıyorum ve mayalandırmaya bırakıyorum. Eğer streç filminiz yoksa bir poşetin içerisine koyarak da hamurunuzu mayalandırabilirsiniz. Hamurunuzun mayalanma süresi ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Yaklaşık kırk beş dakika kadar mayalandırdım ben. Hamurumun havasını alıyorum ve hamurumu bezelere ayırıyorum. Hamurumuzun havasını almak da çok önemli arkadaşlar. Eğer hamurunuzun havasını alırsanız poğaçalarınız piştikten sonra maya kokusu olmaz. Hamurumu bezelere ayırıyorum. Ben bu şekilde elimle sıktırarak bezelere ayırıyorum. Bana bu şekilde daha kolay geliyor. Sizlere nasıl kolay geliyorsa o şekilde hamurlarınızı bezeleyebilirsiniz. Hamurumuzun tamamını bu şekilde bezelere ayıralım. Toplamda on üç adet beze oldu. İlk bezelediğim hamurumu alıyorum. Tezgahımın üzerine ters çevirerek koyuyorum. Elimle bu şekilde bir miktar açıyorum. Daha sonra peynirli iç harcımdan koyuyorum. Ben peynirli iç harcı kullandım. İsterseniz farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Sadece peynir ile yaptım ben. Ve içerisine bir miktar pul biberi koydum. Peynirli iç harcımı koyduktan sonra elimle bu şekilde kapatıyorum. Ve yuvarlak bir poğaça yapıyorum. Poğaçamı hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bezelediğim hamurlarımdan bir tanesini alıyorum. Tezgahımın üzerine ters çevirerek koyuyorum. Elimle bu şekilde çok fazla açmıyorum. Bu büyüklükte açtıktan sonra orta kısmına peynirli iç harcımdan koyup hamurumu orta kısmına birleştiriyorum ve yuvarlak bir hamur elde ediyorum. Bezelerimin hepsini bu şekilde hazırlıyorum.
Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine aldım. Poğaçalarımın üzerine ayırmış olduğum yumurta sarımı sürüyorum. İsterseniz poğaçalarınızı bu aşamada da bir miktar daha mayalandırabilirsiniz. Eğer aceleniz varsa benim gibi direkt olarak pişirebilirsiniz. Ben poğaçalarımı tepsimin içerisine araları biraz açık bir şekilde koydum. Bir tepsinin içerisine dokuz tane sığdırdım. Bu şekilde yaptığınızda pişerken birbirine yapışmıyor arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş yüz seksen derecelik fırınımda iki tepsimde aynı anda pişirdim ben. Yaklaşık otuz otuz beş dakika içerisinde pişti. Altı ve üzeri kızardıktan sonra fırınınızdan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi poğaçalarım çok güzel bir şekilde kızardı ve yumuşacık. O kadar yumuşak bir poğaça oldu ki kesinlikle bu yöntemle denemelisiniz. Bir tanesini bölerek iç kısmının nasıl göründüğünü de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iç kısmı da gayet güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle hamur kalmıyor. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Pastanelerden aldığınızdan bile daha güzel bir poğaça diyebilirim. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Bizleri oradan takip ederek de destekleyebilirsiniz. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da kesinlikle unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın.